elli yıl arkadaşlar. Tam elli yıl. İşte bu kadar bir süreyi etkileyecek bu vereceğimiz karar, bu soruya vereceğimiz cevap. Arkadaşlar, mezuna kalmak, gitmek. Gitmekten başlayalım. Gitmek eğer kazandığımız üniversite ve bölüm istediğimiz bir şeyse mantıklıdır. Gitmemiz gerekiyordur. Ama biz sırf sıkıldığım için, ya hocam ben kendime gelemiyorum artık, ders çalışamıyorum. Ya hocam ders çalışamıyorum, ailemle aram kötü. E ne yapmalıyım, sıkıldım ben, gitmek istiyorum. Bu sebepten gidiyorsanız ben kesinlikle tavsiye etmiyorum. Çünkü arkadaşlar zaten bu sebeple gidiyorsanız iyi bir üniversiteye veya iyi bir bölüme de gitmiyorsunuz demektir. İyi bir üniversiteye veya iyi bir bölüme gitmiyorsanız da ben doğrudan üniversiteye gitmenizi tavsiye etmiyorum. Çünkü bu sizin gelecekte iki yıl veya dört yıl sonraki bir gelecekte işsiz kalmanız anlamına geliyor. Üniversite mezunu bir işsiz olarak şu anda yaşadığınız sıkıntılı psikolojiden çok daha kötüsünü yaşarsınız. O yüzden ben bu kısmı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Onun dışında başta da dediğim gibi istediği bölümü ve üniversiteyi tutturanların zaten gitmesini tavsiye ediyorum. Ve bir de hocam ben ya ikinci mezunumdu, hatta benim belki de üçüncü mezunumdu. İstediğim yine gelmedi, sizce kalmalı mıyım? Hayır arkadaşlar, kalmamalısınız, gitmelisiniz. Çünkü ne kadar mezuna kalırsak özellikle ikinci mezundan sonrası artık ders çalışmamız da zorlaşır. En büyük tuzağa düşeriz. Ben biliyorum tuzağı. Çalıştığınız her konuyu çok iyi biliyormuşsunuz gibi gelir. E zaten ben bunu biliyorum, şunu da biliyorum, onu da biliyorum dersiniz. Sürekli bu tuzağa düşersiniz. Ama zaten bunları çok iyi bilseydiniz e kalmazdınız arkadaşlar, giderdiniz. O yüzden ben mezun ikiden sonra mezuna kalınmasını tavsiye etmiyorum. Mezun ikiden sonra gelen bölümlerin arasında ve üniversitelerin arasında en iyisi seçilip gidilmelidir. Ha gelelim mezuna kalmaya. Mezuna kalma konusunda da ders çalışacak kişilerin kalmasını tavsiye ediyorum. Hocam ben yedi yüz binden kaldım, ders çalışır mıyım? Düzgün bir insanla çalışırsan arkadaşım ya da düzgün bir yere gidersen gayet güzel ders çalışırsın. Bugün tıp fakültesine gidecek kişiler analarının karnından öyle doğmadılar. Ha hocam ya ben e, nasıl yapmalıyım mezuna kalınca? Arkadaşlar nasıl yapmamanız gerektiğini söylemek daha doğru olacaktır. Sizler geçen yıl, yani bu iki bin yirmi beş yılına hazırlanırken yaptığınız hataları yapmamalısınız. Hocam ben ilk iki üç ay çok güzel gidiyordum da işte sonra arkadaş ortamına düştüm. O arkadaş ortamıyla ilişkinizi tamamen kesmelisiniz. Hocam ben ya bir yere gidiyordum ama hiç benim için verimli olmadı. E ben zaten yüz elli bin yapıyordum orası olmadan. Şimdi de yüz otuz bin yapıyorum. Ne fark etti? Oraya gitmemelisiniz. Ya hocam ben e, şu şu kaynaklardan çalışıyordum ama o zaman o kaynaklardan çalışmayacaksınız. Hocam şu hocaları dinliyordum. Yani pek de anlamadım ama işte bir kere başlamışım diye götürdüm. O hocalarla da çalışmıyorsunuz. Bakın arkadaşlar, mezuna kalmak büyük bir karardır. Mezuna kaldığınız zaman çevre baskısı kesinlikle artacaktır.
Yani öyle bir durumdur ki bu. Neredeyse amcanızın, dayınızın, kahvede birlikte okey oynadığı adamın yancısı bile sizin halinizi, hatırınızı soracaktır. Sizin ne yaptığınızı soracaktır. Bunu dayınız size söyleyecektir. Yani sizin anlayacağınız, sizi tanımayan insanlardan bile bir çevre baskısı yemeniz muhtemeldir. Yani maalesef böyle bir durumda yaşıyoruz. Bunun ince ayrıntılarına girmemize henüz gerek yok. Arkadaşlar bu yüzden buna hazırlıklı olmalısınız. Sizin on ikinci sınıf seneniz gibi veya mezun bir seneniz gibi rahat olmayacaktır o konuda. Ha, siz güzelce çalışır, istediğiniz bölüme giderseniz hem hiç kimse artık size laf edemeyecektir, hem de siz az önce başta dediğim elli yılınızı kurtarmış olacaksınız. Arkadaşlar üniversite tercihlerinde iyi üniversite, iyi bölüm çok önemlidir. Ya bölümünüz kötüyse bile, herkesin mezun olduğu bir bölümse bile çok iyi bir üniversitede olacak. Ya da bölümünüz çok iyi bir bölüm olacak. Örneğin tıp fakültesi. Nerede okursanız okuyun işsizlik garantisi yok. E ilk söylediğim mesela işletme diyelim. İşletmeyi de ortalama bir yerde okursanız yüzde doksan dokuz ihtimalle işsiz kalacaksınız. dört yıllık diplomalı işsiz olacaksınız. Ama işletmeyi gider en iyi üniversitelerden birinde okursanız arkadaşlar o zaman az önce dediğim doktorun <laughs> muhtemelen kazanamayacağı kadar çok para kazanacak bir duruma geleceksiniz. Yani burada önemli olan şey, bölüm kötüyse üniversite çok iyi olmalı. Üniversite ortalamaysa bölüm çok iyi olmalı. E hocam peki benim üniversitem de ortalama, bölümüm de ortalama. E ben tercih yapacaksam bunu da yapmalı mıyım? Eğer böyle bir tercih yapacaksanız arkadaşlar gittiğiniz üniversitede normalden çok daha fazla çalışmanız gerektiğini göze almalısınız. İkinci, üçüncü sınıftan itibaren stajlara, yabancı dil eğitimine ağırlık vermek zorunda kalacaksınız. Bilgisayar programları varsa bölümünüzle ilgili ağırlık vermek zorunda kalacaksınız. Yani gidecekseniz bunları göze almalısınız. Veya istediğiniz bölüm geliyorsa zaten gidin kurtulun arkadaşlar. Artık bu süreç sizin için bitsin. Kalacaksanız da nasıl çalışacağınızı, kiminle ne yönde ilerleyeceğinize iyi karar vermeniz lazım ki çok geç kalmayasınız. Ha ben arkadaşlar ayrıca kalmak isteyenler için eğer kalacak olan kişi on ikinci sınıfsa otuz Haziran'da direkt başlamasını tavsiye ediyorum. Ha diyelim kalacak kişi mezun, zaten birinci mezunu bitirmiş, ikinci mezuna kalmayı düşünüyor. Ben o zaman iki hafta dinlenip de yedi Temmuz'da başlamasını tavsiye ediyorum. Çalışırken yine eğer bizim netlerimiz iyi ise, yani iyi bir netle kaldıysak deneme analiziyle başlayıp gidilmesini, ha yok kötü bir netle halihazırda kalındıysa konuların sıfırdan ayrıntılı detaylı bir şekilde çalışılarak ilerlenmesini tavsiye ediyorum. Görüşmek üzere.